Buyurun.
Hocam, benim manitanın bir günü bir gününü tutmuyor be. Her gün başka. Bu konuyla ilgili bu kızancağızı ateşleyeceğiniz bir nasihatiniz var mı acaba?
Ki ateşliyim. Dün başka bugün başka, sokayım böyle aşka.
Ay, ay hocam. Ay performansınızdan hiçbir şey kaybetmemişsiniz. Evet, vakit kaybetmiyoruz. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Buyurun, buyurun.
Hocam, hep isterim körpe bir karı alayım. Boynuna takayım beş tane cumhuriyet. Sizce bu caiz midir ya?
Ki al, al da bacanak. Karının nikahtan sonra senin ayağına basması için anıtlar kurulundan izin alması lazım be. Hem sana bu yaştan sonra yokuşun inişi...
Ay hocam, hocam lütfen. E, reklam arası veriyoruz, evet. Kestik, kestik.
Hazır kesilmişi var, bir sorsadınız be.
Hocam.